Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fen bilimleri ödevimi yapacağım. Vallahi her gün ödev veriyorlar bende. Ödevlerimi video çekiyorum. Evet, hoca sayfa kaça kadar dedi? Sayfa on üçe kadar dedi. Ben de şimdi sizinle birlikte sayfa on üçe kadar yapacağım. Şu an siz nasıl görüyorsunuz? Heh, tamam, böyle çok güzel. Şimdi başlıyorum. Ne diyor arkadaşlar? Farklı cisimlerin ağırlıkları özdeş dinamometre ile ölçülmüş, ölçülüyor. Buna göre K, L, M ve N cisimlerin ağırlıklarının büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi görüyorsanız en fazla M açılmış. Sonra L, sonra K ve N. Yani bunu büyükten küçüğe sıralayınız dediği için M, L, K, N olacak. M büyüktür L, büyüktür K, büyüktür N. Şimdi ikinci etkinliğe geldik. Bunların hepsini hatırlıyorsam on beş on beş büyüyordu. Sayalım. beş, on, on beş. Yani beş beş yükseliyordu. Tamam, bu on beş N, bu beş, on, on beş, yirmi. yirmi N, bu da on N. Yok, yanlış. beş N. Tamam. Üçüncü etkinliğe geldik. Ne diyor burada? Y kaç olabilir? Y ne demiş? Tamam. Y ve Z ağırlıklarını bulunuz. Bu iki santimse, yani buna eklendiyse yani bu kaç olur? Yani Y kaç olur arkadaşlar? dört olur. Kaç oldu? altı oldu ya şimdi. Buna Z de eklendi. on olmuş. O zaman Z de dört olur. Kolaymış. Aşağıda dünya üzerinde gösterilen cisimlere etki eden yer çekimi kuvvetlerinin yönünü çiziniz. Şimdi bunların her yönde de olsalar hepsinin kuvvetinin yönü iç kısmadır. Yani hepsi aynı yerdedir. Yani hepsi iç kısmadır. Aşağıda şemada boş bırakılan bölümlere, bölümleri uygun ifadelerle doldurunuz. Bir ağırlık. Beşinci etkinlik değil mi? Evet. Birimi Neydi ya? Heh, hatırladım. Birimi yani Newton'dur, yani ne? Sonra dinamometre ile ölçülür. Dinamometre ile ölçülür. Yer çekimi kuvvetidir. Yer çekimi kuvvetidir. Arkadaşlar isterseniz siz oraya okuyabilirsiniz durdurup. Şimdi bakalım bunu siz nasıl görüyorsunuz? Evet, böyle iyi. Tamam, ağırlık mini teste geldik. Mini test bir uçağın bulunduğu konumlardan şekli şekilde gösterilmiştir. Buna göre bu konumlardaki cisimlere etki eden yerçekimi kuvvetinin yönü aşağıdakilerden hangisine doğru gösterilmiştir? Az önce dediğimiz gibi bu tarafa doğru gidemezler. Bu tarafa doğru da gidemezler. Az önce dedim ya, hepsi ortada buluşacaklar. Aslında bu da olabiliyor. Ama bunda şu kısımda olması lazım. Bunda tam ortaya gelmişler. Yani o yüzden bu cevap. Eşit bölümlendirilmiş K L M dinamometrelerinin çekebilecekleri en büyük kuvvet değerleri üzeri, üzerlerine yazılmıştır. Buna göre K L M dinamometre ile ilgili L dinamometresinin hassaslığı en fazla K dinamometresinin hassaslığı ile hassaslığı en azdır. Bu doğru. sekiz sekiz Newton'luk bir cismin en hassas bir şekilde ölçümünün yapabilmesi için K dinamometresi seçilmelidir. Bu arkadaşlar yanlış. En hassas en hassas L ve N yapıyor. Yani bu yanlış. yirmi Newton'luk bir cismi L dinamometresiyle asılırsa yay esnekliğini kaybeder. Evet, bu doğru. Büyük ağırlıkları ölçmek için K dinamometresi seçilmelidir. Bu da doğru arkadaşlar. Yani bir, üç ve dört hangi seçenekte var? C seçeneğinde. Aşağıda bir ölçüm aleti verilmiştir. Ölçüm aleti ile kütle yapamazsın bununla. Hacim de yapamazsın. Buna sadece A şıkkındaki yani ağırlık yapabilirsin. Bir şeyler ölçebilirsin, ağırlayabilirsin. Evet arkadaşlar, burayı okumak isterseniz diye böyle bıraktım. İsterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Ben yeni sayfaya geçiyorum. Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Tamam. Şuraya bir şey yaptım. Siz şu an nasıl görüyorsunuz? Alt kısmı görmüyorsunuz. Şöyle yaparsam tamam, görüyorsunuz siz. Tamam, şimdi ne demiş bize? Tamam, hangilerini seçeceğimizi siz seçin demiş. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Eşit kolu terazi ile ölçülür. Bu hangisi oluyor? Kütle mi, ağırlık mı? Bu kütle oluyor arkadaşlar. Eşit koluyla terazi ile ölçülüyor. Birimi gram ya da kilogramdır. Bu da kütle oluyor arkadaşlar. Bir kuvvet türüdür. Hmm. Kuvvet türü olduğu için kütle olması imkansız. O yüzden ağırlık. Yönü ve doğrultusu yoktur. Kuvvet yani kütle. Cismin bulunduğu yer, yere göre değişmez. Bu da kütle. Yerçekimi kuvvetin kütleye etkisidir. Ağırlık. Birimi Newton'dur. Ağırlık. Şimdi yedinci etkinlikte bize ne demiş? Doğru yanlış yapın demiş. Birincisine hemen bakalım. Birinci ölçüm sonucu cismin bulunduğu yere göre değişmez. Birinci ölçüm, evet doğru. Birinci ölçüm sonucu ağırlığa, ikinci ölçüm sonucu kütleye aittir. Arkadaşlar bu yanlış. Birinci ölçüm birimi kilogram, ikinci ölçüsü birimi Newton'dur. Doğru. İkinci ölçüm dünyanın her yerinde aynı sonuçları verir. Yanlış arkadaşlar. Her yer aynı sonuçları vermesi mümkün değil. Birinci ölçümde X cismin değişmeye, değişmeyen madde miktarı ölçülmüştür. Bu da arkadaşlar doğru. Bakalım. Evet. Siz görüyor musunuz yaptığımı? Evet, gördünüz. Şimdi sayfa sekizdeyiz. Bizim sayfamızsa sayfa on üçte bitecek. Şimdi geldik mini test ikiye. Mini test ikiye geldik. Mini test ikide nedense üç tane sorumuz var. Aşağıda, aşağıda dünyada yapılan K L cisimleri ile ilgili bazı ölçüm sonuçları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şimdi okuyalım hemen. L cismi dinamometre ile ölçülmüştür. Yanlış. Dinamometre L cismi dinamometre ile ölçülmüştür. Olabilir. K ve L cisimleri ağırlıkları eşittir. Evet. Yani beş Newton beş kilogram demektir. Bu şimdilik doğru. Bu yanlış diyebilirim. L cisminin büyüklüğü bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetidir. Yanlış. K cisminin büyüklüğü bulunduğu yere göre değişmez. Arkadaşlar bu da yanlış. Yani cevabımız B. Geldik şimdi ikinci soru. Buna göre verilen ölçüm aracı ile aşağıdaki ifadelerden hangileri doğru? Bu arada okurken şuradaki bir terazi bir hareket ettiği gibi geldi ya bana. Ölçüm aracının adı eşit kollu terazidir. Doğru. Dur şimdi. Ölçüm aracının adı eşit kollu terazi. Eşit kollu terazi değil arkadaşlar. K cisminin birimi kilogram olabilir. L cisminin de kilogram olabilir. K cisminin kütlesi L cismin kütlesinden büyüktür. Evet arkadaşlar, bu doğru. Yani yalnızca A şıkkımız doğru. Yapılan ölçüme göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ölçüm sonucu yanlıştır, yanlış. Yanlış. Hmm. Evet, bu doğru. Ha, yok, bu doğru, doğru. Bu da doğru. Bu yanlış ama. Evet. Buraya geçiyoruz. Şimdi Jüpiter sorusuna geldik. Jüpiter. Tamam, büyükten küçüğe sıralarsak Jüpiter, sonra Dünya, sonra Mars, sonra da Ay gelir. bir kilogramlık kütle cisim. Yani bir kilogram olsaydı hepsi aynı olurdu. Dünya eşittir Mars eşittir Jüpiter eşittir Ay. Şimdi Ay'daki cisim, Ay'daki kütlesi on sekiz. Dünyadaki kütlesi de on sekiz olur. Dünyadaki ağırlığı kaç olur? yüz seksen olur arkadaşlar. Ben bunu önceden hesaplamıştım bu kısmı. Önceden hazırlıklı geldim. Burası arkadaşlar dünyadaki kütlesi altı olur. Burada illa artması lazım. on olur. Burada da dokuz yüz altmış olur. Bu sefer de buradan başlayalım. Dünyadaki ağırlığı iki yüz olur arkadaşlar.
Buradaki ağırlığı da yüz yirmi. Buradaki ağırlığı da yüz yirmi olur. Şimdi T seçeneğinde ağırlığı yüz yirmi olur. Z ve T seçeneği çok belli oluyor. yüz yirmi, burası da iki yüz olur. Burası biraz karışık arkadaşlar. Siz anlamamış olabilirsiniz. Şimdi onuncu etkinlikte bir de L cismi ağırlığı kaç ne olur? A'daki ağırlığı kaç ne olur? altı ne olur arkadaşlar? Çünkü altı kilogram altı ne demektir. K cismin dünyadaki ağırlığı kaç ne olur? Arkadaşlar altmış ne olur? Çünkü yani altmış kilogram oluyor bu. altmış ne? altmış ne olur? Sonuncusu da K cismi. Hala K cismi halde değişmez. O yüzden altı K G olarak geri kalır. Son sayfamıza geldik. Yok, burası da vardı, evet. Bunun cevabı evet. Hemen hemen burayı yapıyorum. Burada beş şıkkı doğru arkadaşlar. Ulaşılır. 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 Buna ulaşılamaz. üçte. Arkadaşlar bunda sadece bir ve iki ulaşılır. üçe ulaşılamıyor. Arkadaşlar şimdi gelirsek ağırlığın hepsi aynı olur. Hani yani şaka şaka şaka. Kütlelerin hepsi aynı olur. Yani bir eşittir iki eşittir üç. Yani işte şöyle yaparsam. Şimdi üsttekine göre yani hangisi daha yakın, yani büyüklüğü bir büyüktür ikiden, iki büyüktür üçten. on ikinci etkinlikte yine aynıları. Ağırlığı X'in daha büyüktür Y'den, Y de büyüktür Z'den. Yani kütleler de yine aynı. X eşittir Y eşittir Z.
Kütleleri sorulara göre değişebiliyor. Yani yanlışsa doğru. Gökçe'nin ağırlığı en fazla üç noktada. Arkadaşlar bu doğru. Yok. Uf, yanlış söyledim. Ne doğrusu ya? Hii, siz hiç göremediniz. Şurayı gördünüz. Ha, şurayı göremediniz. En fazla üç nokta. Hayır arkadaşlar bu yanlış. bir, iki, üç, dört, beş nokta olmuş. Yok. Kütlesi değişmez. Doğru. Gök cismi izlediği yoldaki ağırlığı önce azalır sonra da artar. Arkadaşlar bu da doğru. Şimdi ödevi bitirdik. Şimdi ben bu ödevi bitirdim. Ödevimi bitirdiğim için yani ödevimi bitirdim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.